Yepyeni bir casusluk dizisi, Kara Güvercinler uçuşa geçiyor. Bu dizi izleyicileri koltuklarına mıhlayacak kadar heyecan verici ve sürükleyici. İngiliz casusluk gerilim dizisi Kara Güvercinler hem izleyicileri hem de eleştirmenleri büyüledi. İlk sezonuyla büyük beğeni toplayan dizi, izleyicileri ekran başına kilitlemeyi başardı ve Netflix'ten ikinci sezon onayını kaptı. Bu onay, dizinin başarısının ve izleyici kitlesinin ne kadar geniş olduğunun bir göstergesi. Başrollerinde Keira Knightley ve Ben Whishaw'un yer aldığı bu sürükleyici dizi, gizlilik perdesine bürünmüş bir dünyada entrika, ihanet ve aşk ile sadakatin karmaşıklığını anlatıyor. Her bölümde izleyiciler, karakterlerin derinliklerine inerek onların iç dünyalarını keşfetme fırsatı buluyor. Kara Güvercinler, keskin senaryosu, ahlaki açıdan belirsiz karakterleri ve elle tutulur gerilim hissiyle öne çıkıyor. Her sahnede izleyicilere karakterlerin yaşadığı duygusal ve psikolojik baskıyı hissettiriyor. Dizi, güvenin lüks olduğu ve her ilişkinin gizli bir bedeli olduğu casusluğun psikolojik yükünü ele alıyor. İzleyiciler, karakterlerin her adımında bu yükü hissediyor ve onların yaşadığı zorlukları paylaşıyor. Londra'da sıradan bir kadın gibi görünen, ancak aslında çok yetenekli bir M I altı ajanı olan Helen Webb'le tanışıyoruz. Helen, sıradan bir hayat sürerken aslında çok tehlikeli ve gizli görevler üstleniyor. Sevgilisi öldürüldüğünde Helen'in dünyası yıkılır. Bu trajik olay onun hayatını tamamen değiştirir ve onu daha karanlık bir yola sürükler ve geçmişiyle ve işinin gerçek doğasıyla yüzleşmek zorunda kalır. Helen, bu süreçte hem kendini hem de çevresindekileri sorgular. İntikam hırsıyla Helen, dış tehditlerle ve kendi iç şeytanlarıyla yüzleşerek tehlikeli bir göreve atılır. Bu görev, onun hem fiziksel hem de duygusal sınırlarını zorlar ve izleyicilere unutulmaz anlar yaşatır. Çifte hayatlar ve ölümcül sırlarla dolu bir konu bizi bekliyor. Kara Güvercinlerin merkezinde titizlikle ortaya çıkan büyüleyici bir gizem yatıyor. Her bölüm, izleyicileri koltuklarının ucunda tutan komplonun yeni bir katmanını ortaya çıkarıyor. Helen, her birinin kendi gündemi ve koruyacak sırları olan bir gölge figürler ağı ortaya çıkarıyor. Dost ile düşman arasındaki çizgi bulanıklaşıyor ve Helen kendi ajansı içinde bile kime güvenebileceğini sorguluyor. Geçmişe dönüşler ve değişen bakış açıları, izleyiciyi merakta bırakarak paranoya ve belirsizlik duygusu yaratıyor. Kara Güvercinler, kimlik, ihanet ve gerçeğin bedeli temalarını derinlemesine araştıran karmaşık bir anlatı.
Gölgelerde kurulan bir bağ. Helen ve Sam arasındaki elektrik, ilk bakışta hissedilen bir çekimle başlıyor. Kara Güvercinlerin en ilgi çekici yanlarından biri, Helen Webb ile bir diğer istihbarat görevlisi Sam arasındaki ilişki. Bu ilişki sadece profesyonel bir bağdan çok daha fazlasını içeriyor. Aralarındaki bağ, ilk karşılaşmalarından itibaren, çekim, güvensizlik ve karanlık dünyalarının ortak anlayışının güçlü bir karışımıyla adeta elektrikleniyor. İlk bakışta birbirlerine duydukları şüphe, zamanla yerini derin bir anlayışa bırakıyor. Knightley ve Whishaw, gerilim yüklü sahnelerde inkar edilemez bir kimya paylaşıyor. Onların performansları, izleyiciyi ekran başına kilitleyen bir enerji yayıyor. Sam başlangıçta potansiyel bir müttefik olarak sunuluyor. Ancak gerçek bağlılıkları giderek belirsizleşiyor. Helen, Sam'in niyetlerinden emin olamasa da, aralarındaki çekim göz ardı edilemez. İlişkileri, ortak sırları ve karşılıklı anlayış üzerine kurulu, karmaşık bir ortaklığa dönüşüyor. Bu ortaklık, zamanla daha da derinleşerek, ikisinin de hayatlarını değiştiren bir bağa dönüşüyor. Bu bağ, profesyonel ilişkilerinin ötesine geçerek, aşk, sadakat ve ihanet arasındaki çizgileri bulanıklaştırıyor. Helen ve Sam'in hikayesi, izleyicilere gerilim dolu anlar yaşatırken, aynı zamanda duygusal bir yolculuğa çıkarıyor. Entrikanın yardımcı oyuncuları, Reed, Williams ve Casusluk Ağı. Bu karakterler, hikayenin merkezinde yer alarak izleyiciyi derin bir entrika ve gerilim dünyasına çekiyor. Kara Güvercinleri Helen ve Sam yönlendirirken, dizi, derinlik ve entrika katan güçlü bir yardımcı oyuncu kadrosuna sahip. Her karakter, hikayeye kendi benzersiz perspektifini ve karmaşıklığını katıyor. Helen'in M I altıdaki gizemli irtibat kişisi Reed ve acımasız bir istihbarat görevlisi olan Williams öne çıkıyor. Reed, M I altı'nın gölgelerinde çalışırken, Williams ise sahada operasyonları yönetiyor. Reed, Helen için hem akıl hocası hem de ibretlik bir hikaye görevi gören, insancıl bir yönü olan deneyimli bir casus ustası. Onun rehberliği Helen'in casusluk dünyasında gezinmesine yardımcı oluyor. Williams, hedeflerine ulaşmak için kuralları esnetmeye veya çiğnemeye istekli olan casusluğun acımasız pragmatizmini temsil ediyor. Onun kararlılığı ve sertliği, onu tehlikeli ve etkili bir ajan yapıyor. Helen ile olan etkileşimleri, her iki kadın da mesleklerinin hain sularında ilerlerken gerilim dolu. Bu etkileşimler, karakterlerin derinliklerini ve motivasyonlarını ortaya çıkarıyor. Bu karakterler arasındaki etkileşim, zengin bir ittifaklar ve ihanetler örüntüsü yaratıyor. Her karşılaşma, hikayenin gidişatını değiştirebilecek potansiyele sahip. Kara Güvercinler, yüksek riskli casusluğun yanı sıra karmaşık ilişkiler ağıyla da ilgili. Her karakterin kendi ajandası ve sırları var. Bu da hikayeyi daha da karmaşık ve heyecan verici hale getiriyor.